Samsun Sağlık İl Müdürlüğü açıklama yaptı. Samsun'da vaka sayıları artıyor. Vakaların yüzde doksanı Delta varyantı. Artış hastane yatışlarına da yansımaya başladı. Samsun'da aşısını erteleyen iki yüz elli bin kişi var. Samsun Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç yaptığı açıklamada Samsun'da vaka sayılarımız artıyor. Sağlık Bakanlığımızın verilerine göre bu hafta insidans hızımız yüz binde iki yüz on bir virgül yetmiş bir olarak gerçekleşti. Vaka sayılarımızdaki bu artış maalesef artık hastane yatışlarımıza da yansımaya başladı. İlimizdeki vakaların neredeyse yüzde doksanı Delta varyantından oluşuyor. Hızla bulaşan hastalık aşısını erteleyen vatandaşlarımızın virüsün bulaşmasına zemin hazırlamasıyla birlikte daha da fazla insana bulaşıyor. Samsun'da aşısını erteleyen iki yüz elli bin civarı vatandaşımız var. Bunlar ikinci dozunu zamanı gelmesine rağmen yaptırmayan ve iki doz aşısını yaptırdıktan sonra üçüncü hatırlatma dozunu hakkı olduğu halde erteleyen kişilerden oluşuyor. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın çoğunu da bu aşısını erteleyen vatandaşlarımız oluşturuyor. Özellikle tek ya da iki doz Sinovac aşısını Şubat, Mart, Nisan, Mayıs gibi erken dönemlerde olmuş vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden ikinci doz ya da üçüncü doz aşısını mutlaka yaptırsınlar dedi.